Atakum Esenevler Mahallesi'nden herkese e, merhabalar. Ekranlarda gördüğünüz dört katlı binanın birinci katında iki artı bir bir daire e, satıyorum. Bulunduğum yer Denizevleri Tramvay Durağı'nın bir sokak üstü üç yüz yetmiş ikinci sokak olarak geçiyor. Şöyle caddeyi de göstermek istiyorum. Karşıda gördüğünüz A yüz birin sağından aşağı iniyoruz ve Denizevleri e, tramvay durağı. Evet, birinci katta e, demiştim daire. Altında tuhafiye mağazası var. Her katta iki daire var arkadaşlar. Soldaki şu ağaçların olduğu kısma bakan dairemiz. Bakın apartmanımızın girişine kadar götürüyorum sizleri. Ee, çok iyi lokasyonda, tüm ulaşım hatlarına yakın. Ana yola ve denize de e, yakın burası. iki artı bir dairemizin girişi. Asansörümüz hemen solda. Kapıdan girdiğimizde e, karşıda evin Amerikan e, mutfaklı salon kapısı var. Ve sağda da yatak odası koridorlarına e, geçiyoruz. Büyük bir mutfağımız var. Şöyle göstermek istiyorum. Salonu da e, büyük. Kapıdan girdiğimizde solda e, salon, karşıda ve sağda e, evin kileri ve balkonu e, mevcut. Geniş bir e, mutfağımız var. Yine burada yere kadar cam ve e, sokağı görüyor şu açıdan. Hemen şu kapının arkasında buzdolabı yerimiz var. Şöyle göstermek e, istiyorum. Ve karşıda da burası aslında evin balkonu, kiler ve oda gibi e, cam balkonu da mevcut. Karşıda kombimiz var, demir döküm. Bakın şöyle gömme bir alanı da var e, balkonda. Karşısı evin salonu. Aydınlık geniş bir salonumuz var. Yine yere kadar Fransız cam. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın buradan sokağı da rahatlıkla görebiliyoruz. üç yüz yetmiş ikinci sokakta Denizevleri tramvay durağının bir sokak üstü. Tramvaya bir dakikada rahatlıkla inebilirsiniz. Ferah ve aydınlık bir ev. Aynı zamanda bu ev kiracılı. iki yıllık kira kontratı var. sekiz yüz lira kira ödeniyor. Ee, alan arkadaşlar, yatırımcılar e, kiracı devam edecek. Bunu söylemek istiyorum.
Yine burada sağda vestiyer yeri tarzında bir yerimiz var. Solda evin yatak odalarından bir tanesi. Şöyle farklı açıdan tekrar gösteriyorum. Evet, koridorda ilerliyoruz. Sağda evimizin banyosu. Işıklarını da yakıyorum. Yeterli büyüklükte bir e, banyomuz var. Tavanlarına kadar göstermek istiyorum. Ve karşıda da ana yatak odası. Kiracılı demiştim. Aile yeni taşındı. E, şu anda eşyalarını bile e, getirme fırsatı olmamış. Korona sürecinden e, dolayı. Bu oda boş. Büyük bir yatak odası. E, şimdi ana yatak odasından çıkıyorum. Solda evimizin banyosu. Koridorda ilerliyorum. Sağda küçük yatak odalarından bir tanesi. Tekrar solda şurada sigorta yerleri de e, var. Görüyorsunuz. Koridorda ilerliyorum. Sağda evimizin e, ilk önce tanıttığımız e, mutfak ve e, Amerikan mutfaklı salon kapısı. Ve şöyle çıkış kapısı yönündeyiz. Evet, lokasyonu çok güzel arkadaşlar buranın. Hemen söylemiştim, Denizevleri tramvay durağının üstünde. Yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun.